Merhaba, ben e, Elif Banu Yetimoğlu, Doğrusu Ne eTwinning Projesi kurucu ortaklarındanım. Özel Darüşşifa Ankara Gölbaşı Özel Darüşşifa Eğitim İlkokulu dört B sınıf öğretmeniyim. E, bu projedeki bizim en büyük hedefimiz dijital becerilere sahip medya okuryazarı öğrenciler oluşturmak. Ne kadar etkimiz olursa, e, ne kadar e, uzaktan eğitim sürecinde yaralanmış çocuğumuza desteğimiz olursa biz de proje ortakları olarak o kadar mutlu olacağız. E, şu anda gördük ki bu pandemi sürecinde bizler e, dijital medyadan, e, sanal ortamlardan çok uzak kalamıyoruz. Eğitimlerimizi bile bu ortamda verdiğimiz düşünülürse o zaman bize düşen e, bu gerçekliği kabul edip öğrencilerimizin, çocuklarımızın, e, bizlerin e, buradan hasarsız bir şekilde en büyük faydayla ayrılmasını sağlamak. Bu projeyle de biz çocuklarımıza ve çocuklarımız sayesinde ailelerine e, kişisel verilerin çok kıymetli olduğunu, okudukları, yazdıkları, yazılan ya da güvendikleri, güvenmedikleri e, kaynakların her zaman doğru olamayabileceğini e, önce kanıtlıyoruz. Sonra e, kendilerinin sözleri olarak ifade etmelerini, yazılı olarak ifade etmelerini, haber kaynakları nasıl kontrol edeceklerini, kaynakları nasıl doğruluklarına emin olacaklarını, anlayabileceklerini, nasıl anlayabileceklerini, belki ileride gazeteci olmak isteyecekler ya da sanal alanda e, buna benzer işler yapmak isteyecekler ya da birer kitap yazmak isteyecekler vesaire. Herhangi bir şekilde hayatlarını yazar olarak devam ettirmek isteyecekler. Nasıl araştırma yapacaklar? Bütün bunları yaparken e, öğretim hedeflerinden de uzaklaşmadan özellikle dillerini çok iyi kullanmaları, okuduklarını anlamaları, anladıklarını yazılı ya da görsel olarak ifade etmeleri, e, iletişim becerilerini geliştirmeleri hedefleniyor bu projede. Benim çocuklarıma ve çocuklarım vasıtasıyla ailelerine özellikle bu projede sürekli olarak vermek istediğim en e, büyük nokta, e, dünya çok büyük diyoruz ya, hayır değil. Dünya aslında çok küçük. E, aslında bir seslenme uzaklığında, bir komşu yakınlığında her şey ve sanal medya üzerinde yaptığımız ya da sanal ağlar üzerinde online olarak yaptığımız her şeyin aslında bizim bir gölgemiz kadar hmm, büyük olduğu ve o gölgelere değen herkesin o izden bir şekilde faydalanabileceği ya da zarar verebileceği, dünyanın çok büyük değil, dünyanın aslında bir seslenme miktarı kadar küçük olduğunu anlaşılması ve e, nasıl komşumuzdan bazı şeyleri sakınıyoruz, sesimizi yükseltmiyoruz, bir takım şeyler yaparken imtina ediyoruz. Karşımızda hep bir çekineceğimiz komşumuz varmış gibi davranıp bilgilerimizi özellikle saklamalı. Kendimizi bir e, en büyük elmas kıymetinde, bilgilerimizi en büyük kıym- bir elmas kıymetinde görüp bu şekilde davranmamız gerektiğini öğretmemiz. Dünya çok küçük. Özellikle artık çok küçük. Biz doğrusunu bilirsek dünya büyüyecektir. Bu projede de bunu en iyi şekilde çocuklarımıza verdiğimize inanıyorum. Ee, sorgulayan ailesine e, işte e, şifreni kimseye verme anne, baba niye e, kartların üzerine banka şifrelerini yazdın diyen e, çocuklarımız oldu. Velilerimden böyle dönüş alıyorum. Ufak ufak başlıyoruz. E, hatta geçen gün bir Türkçe ders kitabı e, form doldurma yönergesi vardı ilaç ve alerjilerle ilgili dördüncü sınıf ders kitabında. Ee, öğrencilerimiz etkinliğin yarısını boş getirmiş, ailelerinden yapmalarını istemiştim. Öğretmenim kişisel bilgilerimi paylaşamam, özür dilerim. Ailem de vermemi istemedi dediler. Dedi. <laughs> Bu bile bir adımdır. Ee, ben hedefimize ulaştığımızı düşünüyorum. Çok çalışkan arkadaşlar ve öğretmenlerle e, bu projeyi yürüttük. Ee, umarım çocuklarımızın hayatında, velilerimizin hayatında, arkadaşlarımızın hayatında bir fark yaratmışızdır. Teşekkür ediyorum projedeki tüm çalışanlara, ortaklarımıza.